Merhaba değerli arkadaşlarım. Yine bugün baş öğretmenlikle ilgili 10. modüldeki konulardan 15. videonun özetini çıkarmışım. Bunları sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah faydası olur. Ama yazılarım kötü. Bazen kendi yazımı okuyamıyorum. Kusura bakmayın artık. Evet. Okul kültürü ve iklimi. Okul kültürü 6 tane ana unsuru varmış. Bağ oluşturur. Ortak amaç belirler. Düşünce biçimlerine yön verir. Kurumsal kimlik kazandırır. Ortak hareket edilmesini sağlar ve motivasyon yükseltir. Evet, neymiş bu? Okul kültürü ve okul ikliminin özellikleri. Evet, okul kültürü ise örgütün temel niteliğinde yavaş yavaş değişir. Örgütün üstü kapalı fark edilmeyen yönüdür okul kültürü. Örtük olan değerlerin olduğu yerdir. Evet, okul iklimi ise bu karıştırılma açısından şöyle, iklim geçici. Evet, örgütte bireyin geçici tutum, his ve algılarını ifade eder. Tutumlara bağlı olarak hızlı değişir. Örgüt açık ve gözlenebilen yönüymüş. Evet, kültür örtük ise, kültür gizli iken yani örtük iken iklim ise geçici ve gözlenebilen bir yönüymüş. Tutum, his, algılar bunlar da örgütün iklimini belirtiyormuş. Lider, örgütsel amaçlara ulaşmak için izleyenleri veya izleyenlerin davranışları etkileyen kişidir. Cevapları bilmek değil, cevapları bulmalarına yardımcı olmaktır. Evet, lider, örgütsel amaçlara ulaşmak için izleyenleri ve izleyenlerin davranışlarını etkileyen kişi. Cevapları bilmek değil, cevapları bulmalarına yardımcı olacak kişidir lider. Evet, lider yine aynı modülden lider ve yöneticinin farkı nedir? Lider ve yöneticiliği farkı kılan lider değişime ve insanları iknaya yönelir. Evet, lider değişime ve insanları iknaya yönelir. Yönetici ise etkinliğe ve istikrara önem verir. Evet, demek ki liderler böyle ortaya çıkıyor değerli arkadaşlar. Değişmeye ve insanları iknaya yani insanları yönlendirmeye meyilliymiş. Yönetici ise etkinliği ve istikrara önem verir. Bireylerin sahip oldukları mevkiler onlara liderlik vasfı kazandırmaz. Evet, bu da çok önemli. Günümüzde tabii bunlarla sık sık karşılaşıyoruz. Adam okul müdürü ama liderlik vasfı tabii tartışılabilecek yapıda olanlar var. Okulda liderlik Okul performansından sorumlu kişidir. Okuldaki lider okul performansından sorumlu kişidir. Performansından. Katz ve Kahn'a göre liderlik yaklaşımları 1. Konum, 2. Karakter, 3. Davranış. Bunlar sınavlarda çıkıyor, arası deneme sınavlarında. Okulda lider nasılmış? Liderin özellikleri. Okulu yönetmek gergin ve tüketici bir iştir. Evet, okul lideri sözel iletişim tercih eder. Yönetimsel aktiveleri inanılmaz derecede çeşitlidir. Yönetimsel işler bölüm bölümdür. Evet, okul liderindeki ya da okul liderinin ne diyelim buraya? Onu etkileyen, onu zorlayan aktiviteler veya etkenler diyebiliriz. Evet, burada da literatürde liderlik yaklaşımları, özellikler yaklaşımı, davranışsal yaklaşım, durumsallık yaklaşımı, çağdaş liderlik yaklaşımı olarak bunları da not almışım. Evet, Aristo'nun bu sözü gerçekten güzel. İnsan onu lider yapacak davranışlar ile doğar diyor. Yani liderlik doğuştan gelebilen özelliklere sahipmiş. Stodgill'e göre liderlik özellikleri nelermiş? Kapasite, kazanım, sorumluluk, katılım, statü ve durumsal bileşenler. Evet, bunların detaylarına fazla girmeyeyim. Yine siz eğer girmek isterseniz durdurup okuyabilirsiniz. Bir de yine lidere Yukul'a göre, Yukul vardı bir de. Evet, bu yabancı isimler nasıl aklımızda kalır ben de bilmiyorum. Yukul'a göre liderlik özellikleri inşallah bunlardan sormazlar. 1. Kişilik, 2. Motivasyon, 3. Beceriler. Evet, Yukul'a göre de 3 taneymiş. Kişilik, motivasyon ve beceriler olmak üzere 3 ayrılıyor. Evet, Ohio State Üniversitesi liderlik boyutları varmış. Evet, bunlar inisiyatif, planlama ve örgütleme, karar verme, koordine etme, problemi çözme, iletişim sürecini belirleme, yöneltme, talimat verme ve baskıcı davranma. Bu inisiyatif, anlayış ise iş tatminine önem verme, arkadaşça davranma, duygu düşüncelerini anlama, danışarak karar verme, destek olma, iletişim kurma. Evet, liderlik boyutları inisiyatif ve anlayış olarak ikiye ayrılıyormuş. Ohio State Üniversitesi'nin liderlik boyutları inisiyatif ve anlayış çerçevesindeymiş. Michigan Üniversitesi'nde liderlik çalışmaları, kişiye yönelik liderlikler, etkin liderlik 1, asların iş tatminini arttırır, performansa olumlu yönde etki eder demişiz.
Evet, yine burada da Black'e ve Mont'a göre liderlik ızgarası. Tabi bunlar gerçekten çok zor, aklımızda kalmayacak şeyler ama iki kesişen eksene sahip bir model üretim ve insanlara yönelimi birleştirmektedir. Yatay eksen liderin sonuçlara yönelimini, dikey eksen ise liderin insanlara yönelimini göstermektedir diyor. Black ve Mount'un ızgara yönteminde ise otorite, itaat, kulüp yönetimi, başarısız yönetim, ortak yol yani ılımlı yönetim, takım yönetimi olmak üzere 5 tane neyi varmış? Izgaranın ayağı varmış. Otorite, itaat, kulüp yönetimi, başarısız yönetim, ortak yol, ılımlı yön, takım yönetimi. Buradan anladığım kadarıyla olumlu olanları aşağıya, olumlu olanları yukarıya, olumsuz olan maddeleri de aşağıya doğru yapmışım herhalde çalışırken. Otorite olumsuz bir yöntem. Kulüp yönetimi yani sosyalleşme ile ilgili bir yöntem olumlu. Başarısız yönetim ilgisiz ve çekingen diyor. Bu da olumsuz. Orta yol ılımlı olan liderlikte bu stabil durumda yani nötr. Beşinci yol ise takım yönetimi. Bu da tam bir ekip işi olarak yükselmeye yönelen bir yönetim şekli. Paternalizm, maternalizm var. Babacılık, anacılık. Bu da çok sık karşımıza çıkıyor. 1.9 ve 9.1'lik bu davranış not etkili not bunlar değerli arkadaşlar. 1.9 ve 9.1'lik davranışı sergileyen ancak bunları birleştirmez. Yani bu tarz merhametli davranan bir koruyucu diktatörler ve işiyle ilgilenmeyen insanlarla ilgilidir. Bunlar çok koruyucudur. Genellikle işiyle ilgilenmeyen insanlarla ilgilenirler. Onların üzerine düşerler. Çok koruyucudur. Yani olumsuz bir modeldir. Anacılık ve babacılık yani paternalizm ve maternalizm, maternalizm.
Evet değerli arkadaşlarım, kusura bakmayın, arada video açık kalmış. Olumsallık teorisi, lider, takipçi, görev yapısı ve makam gücü. Olumsallık teorisine göre Vroom ve Yetton'un normatif kuramları, aslar karar verme sürecine katılır. İki değişken unsur vardır. Kararın kabulü ve kalitesi, liderlik biçimi şeklinde. Her şey ve Blanch'ın durumsallık yaklaşımı, her şey değildir o da. Her soy muydu acaba? İş olgunluğu ve psikolojik olgunluk olarak ikiye ayırmışız. Vallahi arkadaşlar ben bile yazılarımı zor okuyorum. Kusuruma bakmayın artık. Hakkınızı helal edin. Başarılar diliyorum.